Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Öf, hadi Minecraft'a gir abi. Ne güzel. Ben arkadaşlarımıza video çekeceğim. İşte. Ne güzel video çekeceğim. Yarın da bir video atarız. Yani bugün spoiler vermeyeyim. Oyna hadi. Heh, Kadim Craft'a gireceğiz. O bölümü onları arkadaşlarımıza gösterelim. Hı, Kadim Craft. Hadi bakalım. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Hadi gir. What? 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 Neyse arkadaşlar, abartmaya gerek yok. Evet, böyle bir giriş yaptım. Hemen şurada bir uyuyalım biz. Evet arkadaşlar, uygulama değiştirdim. Neden derseniz çünkü arkadaşlar diğer uygulamalar hep bana sıkıntı yaptı. Ben de bu uygulama yaptım. Şuraya bir oturayım ben. Arkadaşlar oturayım. Durun. Heh, oturdum. Evet arkadaşlar, böyle bir koltuk yaptım işte. Böyle bir odam var. Köpeğim burada. Aa, şurada gitti göre. Şimdi arkadaşlar inşallah sesim falan geliyordur. Bir de bebek gibi gelmiyordur. Evet arkadaşlar, ben Kadim Craft'a başladım ve Kadim Craft'ta ben o kadar çok geliştim ki size şöyle söyleyeyim. Bura benim evimdi ve geliştiğim şeylere bak. Evet arkadaşlar, şu anda benim netherite kılıcım var. Hemen şuraya gireyim ben bir. Ee, şunları ısıt abim. Heh. Evet arkadaşlar, uygulama değiştirdim. İnşallah sesim bebek gibi gelmiyordur. Çünkü yorumlarına baktım arkadaşlar. Bir kişi demiş ki sesimiz bebek, sesim bebek gibi geliyor dedi. Ama ben bunu maalesef yayınlayacağım arkadaşlar. İnşallah sesim bebek gibi gelmiyordur. Bu arada şu şelaleyi de ben yaptım. Doğal değil. Buradan yolu ben çektim. Şunu ben yaptım. Böyle işte. Burada da bir yer var. Böyle büyük bir tane tarlam var. Ben tarlamla yetişiyorum arkadaşlar. Tık. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel yemekler falan çıkıyor. Şöyle göstereyim ben size. Böyle bir bölümümüz var. Ondan sonrasında eski evim benim şuradaydı arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın, şu blok olan yerde. Burası da bizim küçük tarlamız. Ben buraya köylü getirecektim. Olmadı. Bakın arkadaşlar, böyle bir şeyler yaptım. Bu arada buraya da bir tane gemi yaptım var ya. Üf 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 üf.
Şimdi bak izle bak, burada kayış var. Bunları şeyden çaldım. Arkadaşlar bakın yemin ederim yemin ederim ben hiç Game Mode'a girmedim bu bölümde. Şurada bir tane benim tarlam var. Buraya köylü getirecektim, olmadı. Burada da bir şeyler satıyorum falan işte, böyle bir şeyler falan yapıyorum. Burası benim bir şey yapma yerim. Gelelim evime. Bu bölümde de birazcık böyle gezineceğiz burada, size söyleyeyim. Şimdi şöyle biz bir yemeğimizi bir yiyelim abi. Arkadaşlar artık bu uygulamada yapacağım. Bu uygulama daha iyi. Hepsinden. Bakın şöyle göstereyim. Hop, gizli geçitimize bir girelim. Neyse çık. Evet, bunu unutmadım. Şimdi bura, burada ne var? Ha, bura odun yeri. Bakayım bakayım. Aynen bura odun yeri. Bura şey. Benim üstüm... He, arkadaşlar evimi gezdirecektim. Burada bir tane yatak köşem var. Ondan sonra buradan gelince böyle bir yer yaptım. Köpeğim burada. Sandık bölgelerim. Ondan sonra burada da bir tane şeyim var. Koltuğum var. Böyle arkadaşlar. Neyse. Burada gizli geçit falan yok. Bunları yaptım güzel gözüksün diye falan. Gizli geçit yaptım ya arkadaşlar. O yüzden dört dakika olmuş. Burası da maden girişi. Ben buraya ilk başladığımda yaptım. Ve bakın ne kadar uzun. Şöyle kılıcımı çekeyim. Belki canavar da olmuştur. Bu arada arkadaşlar kılıcım netherite. Netherite buldum. Bir tane yaptım onu da. Böyle kılıç. Kazmam kırılacak ya. Bana elmas gerekiyor. Elmas bakacağım da. Bakın buraya da ben bir gizli bir yer yapacaktım da yapamadım. Bakın burada kömür bulmuşum. Buradan ben dümdüz ilerledim işte böyle falan. Şöyle. Bakın burası burası mıydı? Yok. Buradan elmas bulmadım ben. Buradan buldum. Dur, burada değil. Ah, elmas bulduğum yer yok. Neyse arkadaşlar biz bir yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar işte Kadimcraft dediğim benim bu. Çok da güzel. İsterseniz siz de bir dünyanızın ismini Kadimcraft yapın ve böyle sadece hayatta kalmada böyle gelişmeye çalışın arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Yani bunu YouTuber'lar da yapıyor. Ben de yapayım dedim. Ben de yaptım işte. Yeni bir tane Kadimcraft'a başlayacağım. Bunu bitireceğim. Sizlerle beraber. Ama şuradan bir çıkalım. Bu arada bayağı uzun olduğu için bu arada skinim, skinimi de skinimi de değiştirdim. Küfür değil arkadaşlar, o skin. Bakın. Yani şu dur. Bu. Gördüğünüz zırhlı olan. Şöyle çıkartayım ben şunları bir şöyle göstereyim. Ha. Ha bir de arkadaşlar benim evimde şey var. Şöyle ki dur. Ben buradan atlamayı çok seviyorum.
Hop hop. Bir de benim elimde şöyle bir zırh var. Bu neden var diyorsanız arkadaşlar Nether'a gitti. Ee, ismini unuttum. Ne? Aynen Nether'a gittiğimde arkadaşlar orada altın kırıyorum ben sadece. İşte burada da haritam var. Mesela şurada benim evim falan var. İşte böyle. İşte arkadaşlar benim eski evim şu Minecraft'ta. Şunu alayım. Ha, bakın. Şu var ya. Dur, bu muydu ya? Bakayım. Aynen buydu büyük ihtimal. Bu Aa, arkadaşlar ben yeni bir şey yaptığımda bu da yeniliyormuş. Ya ben de diyorum bu neden böyle? Eski evim arkadaşlar, hemen oraya ben gideyim bir. Şöyle gidelim sizlerle beraber. yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, eski evim benim buradaydı. Ben böyle bir şey yaptım. Buraya bir şeyler falan yapacağım. Burada işte böyle şeyim var. Buraya hiç girmeyeyim. Bozuyorum sonra. Lan domuz be. Bu arada arkadaşlar ben bununla domuz yiyebilirim yani. Sıkıntı yok. Çünkü oyun bu. Şuradan domuz etlerimizi de alalım. Kömür çok ihtiyacım lazım benim. Şimdi şunu da bir keseyim. Canım istedi. Neden kestiğimi ben de bilmiyorum. Şöyle burada burada bir pişsin. Şimdi arkadaşlar evet ben böyle bir şey yaptım. Neden yaptım? Canım sıkılıyor arkadaşlar. Ve artık size Minecraft videosu atacağım. Ee, şimdi abur cuburlar nerede? Ha, burada. Dolu mu? Dolu değil. Ha, artık dolu. Bu dolu mu? Bu da dolu. Bu dolu mu? Bu değil. Tamam. Benim abur cuburum çok çıktığı için arkadaşlar, yani saçma sapan şeyler daha çok çıktığı için e, bir, bir yere böyle onun yerini yapacağım. O gizli yere bakın, hani şu gizli yer var ya, artık siz de gizli yerimi biliyorsunuz. Şu gizli yere arkadaşlar böyle av, e, sandıklar koyacağım. Oraya boş eşyaları koyacağım. Bunları da nereden getirdim? Şu şeyden getirdim işte arkadaşlar. Hemen gidip bakalım. Dur. Hemen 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 hemen. Şuradan kask değil de. Bunun gücü var mı? Gücü var mı? Var. Full hatta. Uf. Tamam arkadaşlar, hadi biz bir gidelim. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Neden böyle altın zırhım var size söyleyeyim. Hemen arazi olsun. Oluşuyor, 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 oluşuyor.
Bakın arkadaşlar buradan aldım. Bakın şimdi ben size göstereyim onu neden yaptığımı. Şimdi arkadaşlar biz buradan bir gidelim. Şimdi şunu bir çıkartayım ben. Hop. Ne haber? Bu bir şey yapmıyor. Durun. Gerçeğini bulmam gerekiyor benim. Heh bak bunlar. Bak gördünüz mü saldırıyor. Aa, ben bunu giydiğimde. Aa gene saldırıyor. Ay kaç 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 kaç. Kaç bunlarla gerçek dünyada savaş. Gidin lan. Canımı da azaltmışlar. Bak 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 bak. Çık çık. Gel. Ne oldu? Yemedi mi? Tabii ben pro bir gamer olduğum için arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da bu yüzden yapıyorum. Şimdi bunu gidip yerine koyalım. Canım da azaldı. Bir yemeğimi yiyeyim de olsun. Koyalım şunu. Bu arada arkadaşlar videomu burada bitireceğim. Kuş bağırma. Bildiğiniz pamuklar bağırıyor işte artistleri. Burası da arkadaşlar videomuzu burada bitireceğim. Ama şimdi değil. Evet arkadaşlar işte böyle size bir yer daha göstereceğim. Hatta bir şey daha göstereceğim. Koş koş koş. Koş Efe koş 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 koş. Hop şunu bir alalım biz. Yaz. Efe'nin güzel yerlerine kitabı. iki, bu konum iki yüz üç altmış dört altmış üç dört yüz kırk sekiz F doğru. Şimdi gidelim bakalım öyle mi? Bakalım. Aynen doğru. üç yüz elli dört altmış üç dört yüz yetmiş altı kara orman. Evet arkadaşlar yani siyah ağaçlar var. Ben size evi göstereyim. dört yüz kırk dokuz altmış dört beş yüz seksen dört kum yeri. Selam. Bugün yaptığım ilk şey kılıcımın netherite yaptım. Böyle de şeyler falan yazıyorum. Canım sıkılıyor abi, buna yazıyorum. Yani doğru değil mi? Canım sıkılınca insan bir şeyler yapası geliyor. Ve onu da yap... Ya ben... Abi artık sıkıldım ya. Evimde sen ne işin var abi? Evimde onun ne işi var? Yatağın dibindeyim ve yatak çok uzak diyor. Ha arkadaşlar ben size şunu göstermedim. Şurada da böyle nedir şeylerimiz var. Şöyle göstereyim. Ya abur cubur yerlerim doluyor. Şunun yüzünden. Neyse arkadaşlar bekleyin bekleyin bekleyin.
Bin. Arkadaşlar. Dın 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 dın. Ben videomu burada bitireceğim dedim. Ve şu anda video bitişi, bekleyin bekleyin. Ben şöyle bir şey yapayım. Ama hızlı olma abi. Hızlı ol. Üçüncü şans. Oyuna devam et. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Diğer videoda sizlerle beraber olacağız. Görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay. Hadi kapatalım.